Anne, bugün ne yemek yapacaksın? Bak ben de oruçluyum ha. Lütfen tatlısından, tuzlusundan, etlisinden, sütlüsüne çok güzel şeyler olsun. Tamam kızım, düşünüyorum işte. Ne yapsam acaba, ne yapsam? Kadriye, sana bir haberim var. Daha önceden söylemiş miydim acaba? Aa, üstüme iyilik sağlık Remzi ha. Sana bir haberim var diyorsun, daha önceden söylemiş miydim diyorsun. Oruç başına vurdu herhalde. Tamam tamam, pardon. Ben bu akşam Necati'yi iftara çağırdım. Ne dedin ne dedin Remzi? Duyamadım, bir daha söyle. Necati'yi diyorum. Hani benim kankam var ya, işte onu. İftara çağırdım, iftara. Remzi ya, bu şimdi mi söylenir? Aynı gün. Hem de akşama. Çıldırdın herhalde sen. Niye bu kadar abartıyorsun anne ya? Biz ne yiyorsak o da onu yiyecek işte. Nasıl olsa yemek yapmayacak mıydın? Kızım unutuyorsun galiba. O bir fil. Ona yemek yetiştirmek için iki gün öncesinden haberim olması gerekiyordu. Bir tencere, iki tencere, üç tencere. Yetmez ki. Yemek yetişmez yemek. Kadriye tamam abartma ya. Bir tabak fazla koyacaksın o kadar işte. Ha bu arada Mirket de geliyor, onu da çağırdım. E peki Feride? Yok Kadriye maalesef o annesine gitmiş. İki üç gün kalacakmış. Ben de o yüzden Mirket'in yalnız kalmasın diye bize çağırdım. Bir şey lazımsa dışarıdan hemen alayım geleyim. Oho Remzi, liste uzun. Bir an önce alıp gelemezsin yani. Artık akşama kadar alışveriş yaparsın baba. Sana kolay gelsin. Niye ya? Ne var ki? Altı üstü iki tane misafir. Unutuyorsun ama Remzi. Biri Morfil Necati, öteki ise koskoca bilim hayvanı. Ay ben ne yaparım şimdi? Onları nasıl mutlu ederim acaba? Hay Allah ya, keşke daha önceden söyleseydin. Ama o zaman da uyuyamazdım ki. Gece nasıl geçecekti? Sahura nasıl hazırlanacaktım? Neyse neyse, bir daha düşüneyim bakayım. En iyisi ben bir gideyim kilere bakayım. Acaba Kadriye de mi biraz annesine gitse bilemedim ki. Bugün Remzi'lerde iftar yemeği var. Kaç gündür Feride yok diye doğru dürüst bir şey yiyemedim zaten. Acaba Kadriye Hanım ne yapar? Eminim çok güzel şeyler yapar. Peki iftara giderken ne götüreceğim? Tabii ki eli boş gidilmez. Köşeden bir tatlı mı alsam acaba? Cık, bana yakışmaz ki canım. Koskoca bilim hayvanıyım sonuçta. Ne olabilir, ne olabilir? Düşün Mirket, düşün Mirket. Aa, hologram Mirket. Bilgisayar açık kaldı herhalde. Ben düğmeye basmadım ki. Ben biliyorum ne götürmen gerektiğini. Aa, ama nasıl olur? Ben sana yapay zeka yüklemiş miydim? Hiç hatırlamıyorum da.
Evet Mirket. Hatta geçen hafta Perşembe günü. Neyse neyse, konumuz bu değil. Biliyorsun ben bilgisayarda yüklü bir programım zaten. Remzi Beylere giderken profesörle birlikte ürettiğiniz serinletici meyve suyunu götür. Gerçekten çok güzel bir icattı o. Ben nasıl unuttum? O meyve suyundan içen ileriki saatlerde fazla susamıyor. Tam da Ramazanlık. Süpersin hologram Mirket. Tamam, gidebilirsin artık. Elon Musk'ın söylediği doğru olabilir mi acaba? Yoksa yapay zeka bir gün bizi ele geçirmeye mi çalışacak? Hologramı çağırmadım, yanımda bitti. Sormadım, soruyu cevapladı. Bu meyve suyu neredeydi acaba? Ay susayım susayım en iyisi. Ya bir de beni duyarsa? Korkuyorum. Anne, sofrayı hazırlamaya başladın mı? Daha çok erken değil mi? Olsun oğlum. Bir eksik gedik varsa önlemimizi çabuk almış oluruz. Sofrayı hazırlamama yardım eder misin Şakir? Tabii ki anne, etmez miyim hiç? Sen bana ver, ben götüreyim. Ondan kolay ne var? Aslansın Şakir gerçekten he. Canan nerede bu arada? Tabii ki odasında ders çalışıyordur anne. Anne ya, gerçekten harika bir sofra oldu he. Ne zaman gelirler acaba? Şakir, adete göre ezandan bir yarım saat önce gelirler. Ya adet öyle mi? Tabii tabii. İftar misafirliği normal gibi olmuyor. Yemekten bir yarım saat veya on beş yirmi dakika önce oluyor. Tabii uzaktan gelenler için geçerli değil bu. Ha, kapı çaldı, geldiler herhalde. Hoş geldiniz sevgili misafirlerimiz. Nasılsınız, iyi misiniz? İyi ki davet ettin beni Remzi. Evde tek başıma gerçekten zor oluyordu. Kadriye, inanmıyorum. Döktürmüşsün gene ha. Ne kadar güzel bir sofra bu böyle. Teşekkür ederim Mirket. İnşallah lezzetlerini de beğenirsiniz. Şöyle meyve suyumu da koyayım şuraya. Bu sıradan bir meyve suyu değil arkadaşlar. Profesörle birlikte ürettik. Susuzluğa iyi gelen, serinlik veren, gerçek meyvelerden üretilmiş konsantre bir meyve suyu. İçtiğiniz zaman farkı anlayacaksınız zaten. Yani marketten getirmedim. Tam Ramazanlık bir icat. Ay Mirket ya, süper gözüküyor. Remzi, kaç dakika kaldı? Bence artık sofraya oturalım. Ay Remzi, tut tut şunu. Bir de şimdi yemek yer falan. Daha top patlamadı ha. Necati, daha vakit var, yavaş. Sevgili misafirler, evimize tekrar hoş geldiniz. Galiba top patladı, ezan okundu. Afiyet olsun. Ben gideyim suları doldurayım en iyisi. Uf, hepsi harika gözüküyor. Ben başlıyorum. Homur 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 homur. Bir dakika, meyve suyun tamamı da benim.
Aa, inanmıyorum. Sofrada hiçbir tane yemek kalmamış. Necati sadece su doldurmaya gitmiştim. Neyse arkadaşlar, siz hiç merak etmeyin. Benim bir sürü daha yedek yemeğim var. Remzi, kendimi çok kötü hissediyorum. E, o kadar hızlı yersen olacağı buydu Necati. Bir dakika, ben lavaboya kadar gitmek istiyorum. Galiba lavaboya bile gidemeyeceğim Remzi. Ay koşun koşun. Necati'ye bir şey oldu. Remzi koş. Mirket. Mirket ne oluyor böyle? Necati Necati üstünde. Bakar mısın? Ayrıca bir tanesinin de bacağı yok. Neden böyle oldu acaba? Mirket koş. Sakin oluyorum. Sinirlenmiyorum. Niye benim gittiğim her yerde olaylar oluyor? Bunu da anlamıyorum. Galiba meyve suyundan Kadriye. Niye ki Mirket? Hani susuzluğa giderecekti? Hani Ramazan'da iyi giderdi? Ama Necati çok fazla yemek yedi ve bir dikişte bütün meyve suyunu bitirdi. Diğer yemeklerle birleşince etkileşimi değişti demek ki. Ama Mirket, ne yapacağız şimdi? Bence bunlar böyle sahura kadar kalacaklar Kadriye. Ne? Ama neden Mirket ya? Ben nasıl sahur yapacağım? Ee, şey, özür diliyorum. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş. Hoşça kalın. Aa, gitti. Mirket gitti. Görüyor musun Remzi? Ne yapacağız şimdi biz? Şşt, Necatiler uyanın. Hadi evinize gidin. İmdat! Afiyet olsun Şakir. Teşekkür ederim baba. Sağ ol sana da.